Annem selam.
Gel. Tamam gel. Gelin siz de.
Gel.
Kocamanlar. Tamam, dikkatli geçin oradan.
Yavrum. Dikkat. Yavaş anneciğim.
Evet.
Tamam. Tamam.
Ay.
Selam. Selam. Selam kuzum.
Koca olan.
<laughs> Çocuğum.
Yırtmayın, yırtmayın.
Çocuğum. Evladım. Yavrum. Sakin.
Bugün cumartesi.
Anne.
Gelin bu tarafa. Gelin arkadaşım.
Selam.
Gelin.
Selam kuzum.
Karşılama bu. Evet.
Selam yavrum.
Tamam, sevdir sen de koca olan annene. Evet. Hadi.
Ne oldu?
Tamam. O kızıyor tabii.
Ne oldu? Kızıyor. Ah düştü.
Aha.
Ayağıma basıyor deli.
Evet. Gel.
Aşkım.
Gelin.
Gel bakalım seninle de tanıştı.
Karşılama ekibi.
Ay bunlar çok
Kaç tane geldi abla? 2, 4, 2, 4, 2, 4, 6.
Hayır. Hayır.
İçtima tamam mı? 9 tane mi? 10 tane mi?
3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika eksik var. 2, 4, 5, 6, 7, 8.
8 tane mi var şu an?
8. Selam.
Tamam, 2 tanesi orada kalmıştır.
Selam tatlım. Sen çok kocamansın.
Evet, o çok kocaman ya.
Sen çok kocamansın. Anneciğim seni sevmek istiyorum.
O pek dokundurmuyor onlar ya.
Çocuğum ama karışmayın benim yavrularıma.
Evet.
Lütfen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Hadi.
Bugün cumartesi arkadaşlar, akşamüstü. Ay canlarım benim, yanıyorlar ya. Orman 1000 derece. Yani 1000 derece ormansa diğerlerini siz düşünün. Çok sıcak bugün. Gene sabaha göre ve öğleye göre daha iyi. Ben çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama. Arkadaşlarıma şimdi kuru mamalarını verdim. Böyle yiyorlar. Tabi o kadar sıcak ki diller dışarıda. Tabi öyle de bir şey var. Leğenleri büyük almıştım. Onu da içine girip girip çıkıyorlar. Girip girip çıkıyorlar. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Burası kreş gibi arkadaşlar. Biliyorsunuz 10 tane evladımız burada. Hepsi sağlıklı ve iyi. Şimdi bir kuru mama verdim. Konserve de vereceğim arkasından. Ay canlarım, içine giriyorlar, oturup kalıyorlar orada. Hava çok sıcak olunca içine giriyorlar böyle leğenlerin. Kardeşler de birbirlerinin ağızlarını yalıyor. Afiyet bal şeker olsun arkadaşlar. Bugün cumartesi. Gerçekten çok sıcak bir gün. Oy! Tam girdin ama sen onun içine. Ne yapalım? Peki. O kadar sıcak bir havamız var değil mi? Keyfimiz yerinde. Ah canım benim. Ne olur arkadaşlar, hani leğenleri çalmaya gelen olursa havlayın. Oldu mu? Hani korkar belki kaçar. Burası toprak ormanın içi. Bunlar burada açıkta. Oldu mu arkadaşlarım? Lütfen çok rica ediyorum bakın.
Bugün cumartesi arkadaşlar. Dün cuma pazarıydı. Oradan yeni leğenler aldım bizim oradan. Pazar yerinden. İnşallah çalmazlar. Allah'ım ne olur bu leğenleri koru. Bu leğenleri koru. Bu sıcakta çok önemli. Küçük tavuk parçaları da var. Arkadaşlarım yiyorlar. Süt de döktüm içine. Çok sıcak gene arkadaşlar. Gerçekten çok sıcak. Sütün içine su da çok koydum. Şey yapsınlar diye, bir sorun olmasın diye. Tabii jiletli teller var burada. O yüzden beyaz kızımızın ayağı kesilmiş ama kurumuş. Su da getirdim. Akşamüstü gene geleceğim Eylem ablamla birlikte. Arkadaşlar artık burada duruyorlar. Durumları ve keyifleri iyi. Bugün cumartesi akşamüstü arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Arkadaşlarıma mamanın üstüne konserveleri de döküyorum böyle. Keyifle yiyorlar. Alın bakalım. Önce küçükler yesin. Kocaman sen bir bekle. Koca olan sen bir bekle. 2 dakika bekle, söz sana da vereceğim. Suyun içine girdiniz bak her tarafınız. Temiz sularınızı da getirdim. Hadi yiyin onları, hemen gene vereceğim. Tamam mı arkadaşlarım benim? Teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza mama ve konserveler için. Burada toplam 10 tane yavru var. İki farklı annenin. Hemen gene vereceğim arkadaşlar. Bir saniye beklerseniz. Her yere de dağıtayım güzelce. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Mamanız da güzel. Mübeccel ablanıza teşekkür edin.
Kocaman etler. Arkadaşını da çağır.
Afiyet bal şeker olsun. Hadi nerede arkadaşı senin de? Teşekkür ederim Mübeccel ablama. Hadi ye bakalım.
Adam da öyle durayım mı insan?
Hı hı. Diğer kardeşin nerede? Aşağılarda mı o?
Dökmemi ister misin?
Evet.
Tamam. Dökelim. Şöyle daha rahat yersin kızım. Nereye döktüğümüzü bilmiyorum ama.
Orada sert bir yer var, oraya düşüyor.
Yavrum hadi ye.
Afiyet olsun bakalım hadi sana.
Yoruluyorlar.
Evet, yoruluyorlar. Çok sıcak.
Siyah kardeşin nerede senin?
Yarın gidince o gülen yüze bakalım.
Evet.
Yerini tespit edelim. Bugün cumartesi. Her yere dağıtayım arkadaşlar. O bir. Yiyin siz. Gelin böyle. Gelin arkadaşım. Şuraya da koyuyorum. Gelin. Koş beyazım. Koş. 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 Güzel. Bu küçük yesin. Bu küçük yesin. Dokunmayın, bu küçük yesin. Bu en küçüğünüz. Koca olan ama müsaade et. O yesin. Al kızım sen. Al. Al sen. Hop hop. Aferin sen. Yapma. Koca olan. Allah'ım ya, bunlar var ya. Alın. Gel. Gelin buraya. Gelin koşun. Canım bu büyüklerden var ya. Gelin siz peki, küçükler buraya gelin. Küçükler buraya gelin. Pişt, pişt. Al, al küçükçüm. O maşallah, hadi yesen bu en küçükleri. Beyaz en küçükleri. Hadi bakalım, hadi bakalım. Afiyet bal şeker olsun. Doyurun yiyin, doyurun yiyin karnınızı. Göbekler şişmeye başlamış. Hemen gene vereceğim. Afiyet olsun. Bugün cumartesi akşamüstü arkadaşlar. Teşekkür ediyorum ben Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Bu da diğer bir besleme alanı. Ye sen. Doyur karnını güzelce. Canım benim. İnşallah ayağına da baktıracağız bakalım bir gün. Tamam mı? Afiyet olsun size de arkadaşlar. Al bakalım kuzum. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama mama ve konserveler için. Burada da bizim kreşimizin olduğu yer. 10 arkadaşımızı, yavrumuzu bir yerde toparladık. Hepsini birinci ve ikinci karmalarını yaptık. Aşılarını. Ondan sonra bir de birinci iç dış parazit, ikinci iç dış paraziti yaptık. Durumları iyi şu an. Gel kuzum, gel. Gelin bakalım. Al. Yiyin hemen. Oy canım benim. Sularını da koydum. Şimdi diğer dağın diğer bölgelerine gideceğim. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Teşekkür edersiniz sizler de Mübeccel ablanıza. Tamam mı?
Ormanın içlerine de su koyuyorum böyle. İçsinler diye. Çok sıcak arkadaşlar. Çok sıcak. Yani böyle bir sıcağı hak etmiyoruz biz Allah'ım yani. Doğayı katledenleri, canlıları katledenleri, dengeyi bozanları cezalandır. Bu canları ve bizi değil. Yani bu ormanın içinde bu arkadaşlar ne yapsın? Nereden su bulsun? Hadi gelin bakalım. Mamaları da buraya koydum. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu Mübeccel ablama. Mama ve konserveler için. Burada da 4 tane arkadaşım var. Gel anneciğim, kaçma anne, yukarı kaçtı. Gel porsuk kız sen de. Bugün cumartesi akşamüstü arkadaşlar. Gelin bakalım. Ben size mamalarınızdan gene vereyim, konservelerden. Gelin buraya da koyuyorum arkadaşlar. Buradan da yiyin. Teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza. Gelin. Aa, burada da var. Buraya da koyalım arkadaşlar. Alın bakalım. Suyunuz da var. Suları da tazeledim. Şunun içine girdiniz ama olsun. Oh, bu yavruları beslemek çok zor arkadaşlar ya. Sürekli hareket halindeler. Çok hızlılar. Gelin. Gelin arkadaşlarım. Şuraya da koyuyorum. Gel bakalım. Yiyin hemen. Allah'ım şu beyaz öğrendi artık. Hızlı hızlı geliyor. Yiyor. Bugün cumartesi akşamüstü arkadaşlar. Ay canlarım benim. Yani bu yol kenarlarına su koyan olmuyor. Çok üzülüyorum. Ne zaman bu kadar kötü insan olduk biz? Gel. Yani Allah rızası için derler. Yok öyle bir şey. Al kızım. Ben çok teşekkür ediyorum can dostu Mübeccel ablama mama ve konserveleri için. Buraya kadar su ve mama getirdim. Ye bakalım. Afiyet olsun sana. Akşam güneşi güzele vururmuş. Bu da bizim karaşirinimiz. Çok uğraştık, bunu götüremedik. Şu anda da beklemede. İnşallah belediye söz verdiği alanı bitirecek. Genişletme alanını ve 100 metrekare bize yer verecek. Biz de Karaşirin'i götüreceğiz o zaman. Afiyet olsun bakalım. Doyur karnını güzelce. Gel bakalım, al. Gel.
Afiyet olsun tekrar size. Kavga yok. Al bakalım. Gel kızım sen. Sen yiyemedin değil mi? Al sana buraya vereceğim. Al bakalım. Al sen buraya. Al bakalım. Sana çok verdim. Sen yiyememiştin. Heh Beyazcığım sen git yanına. İki tane en zayıf bunlar. Kardeş. Çok zayıflar. Ben bunlara. Evet, zayıf kardeşler. Yılmaz Güney gibi. Ay canlarım benim. Kara kuru güçlüler ama inşallah daha iyi olacaklar. Ve paşamız geldi. Afiyet bal şeker olsun. Teşekkür edersiniz Mübeccel ablanıza. Yiyin güzelce. Arkadaşlar gruptaki diğerleri nerede? Aşağıda herhalde değil mi? Bak mamalardan da koyduğum yerlerden yiyin, oldu mu? Gene açayım hemen ben size. Afiyet olsun Zeytin. Gelin bakalım. Bugün cumartesi akşamüstü arkadaşlar. Ben çok teşekkür ediyorum. Can dostu Mübeccel ablama mama ve konserveler için gelin. Şeyinizi de açayım. Al bakayım Zeytinciğim, ilk önce sana vereyim. Gel. Gel kuzum, ilk önce sana da vereyim. Ye bakalım. Teşekkür edersin Mübeccel ablana. Mama ve konserveler için afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım. Diğer grupta yukarıda 4 tane var. Bir tane de burada var. Annecik aldı. Al Zeytinciğim. Al bakalım. Al kızım sen. Al. Çok teşekkür ediyorum Mübeccel ablama. Dün ben arkadaşıma iç dış parazit vermiştim. İyi olmuş. Kaşınması var hala. Bugün yarın azalır. Her hafta birer tane vereceğim.
Canım benim ya. Çok zor tabii. Sıcaklarda bütün köpeklerde oluyor bu. Tepeler boş kaldı. Afiyet olsun bakalım. Arkadaşıma da koydum. Mama ve konserveden. Burada da var. Burada da karaşirin evladımız var. Afiyet olsun sana da. Gel, senin yemeğini de böyle koydum. Artık kaşınma, gel. Gel kuzum sen gel. Afiyet olsun. Ye bakalım güzelce. Doyur karnını. Dün ben buna dikromek verdim. Bir parti. Çok iyi oldu. Yedi. Gel kızım, bir şey yok. İyileşmiş yani. Afiyet olsun bakalım. Bu arkadaşa dikromek verdim. Etkisini göstermiş. Kaşıntılarda azalma var. Çok iyi oldu. Yarın akşam gene ben haftaya gene vereceğim. Yani 3 hafta verirsem tamamıyla uyuzdan, iç dış parazitten, bitlerden, pirelerden kurtulmuş olacak. Ama yanına yaklaşamadığım için bana şey vermiyor hala. Tasmayı çıkaramıyorum. Olsun, afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım. Teşekkür edersin Mübeccel ablana. Bu ormanda tek kaldı bu. İleride karaşirin var. Biraz yukarıda tazı var. Kırmızı prenses. Ah canlarım benim. Sizlere neler çektiriyorlar böyle. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Her yere böyle mama bırakıyorum az az. Gelip yesinler diye. Afiyet olsun sana da. Gel kızım. Seninkini de buraya ayırmıştım. Gel bakalım. Gel. Kaşınman azalır. Kaşınma. Tamam mı? Kanamasın. Deri enfekte olmasın. Kaşınman azalır zamanla. Sen biraz yaklaştırsan da boynundaki tasmayı alsak çok iyi olur. Tamam ye hadi, korkma ye. Tamam. Ye kuzum sen ye, korkma. Gel sen.
Kaşınma. Kaşındıkça daha çok kaşınır. O haftaya gene vereceğim o ilaçtan. 3 hafta üst üste verirsem hepsi biter. Belki 2 haftada da biter. Tamam mı? Teşekkür ediyorum Mübeccel ablama. Mama ve konserve için. Al bakalım sen de. Doyurun karnınızı güzelce. Güzel arkadaşlarım. Gel kızım. Kaçma porsuk kızım. Gel. Kaçma. Gel. Koş ye. Koş ye. Gel. Gel bak ben sana. Tamam sen böyle gel. Hadi git oradakini ye o zaman. Teşekkür ediyorum Emre Becel ablama. Gel. Gel porsukçum gel. Kaçma gel. Gel koş ye koş ye koş ye. Koş ye bak döktüm koş koş. Allah'ım buna yedirebilmek için ne kadar uğraşıyoruz böyle ya. Bitir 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 bitir. Kırmızı olan geldi. Oymak başı geldi. Bak şimdi o ağzını açınca hepsini içine alıyor. Afiyet olsun bakalım. Hadi. Tamam mı? Canlarım benim. Afiyet bal şeker olsun. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersin Mübeccel ablanıza. Gene ben size açayım gene. Şunu bir çekeyim öyle açacağım. Oldu mu? Ah canım benim. Başına oturdu öyle. Sudan içiyor içiyor. Değil mi? Çok sıcak değil mi Zeytin kızım? Ay Zeytin kızım benim. Gerçekten çok sıcak. Hepimiz için çok sıcak bir yaz. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Hadi doyur karnını güzelce.